Bu arada Peskov'un bir açıklaması varmış. Biden'ın Rus ekonomisinin yaptırımlardan sonra sarsılıyor sözlerini yorumlamış. Ekonomimiz ciddi bir darbe alıyor ama güvenlik marjı var. Kendi ayaklarımız üzerinde duruyoruz şeklinde bir açıklaması olduğunu da söyleyelim.
Bir şey söyleyebilir miyim? Jen Psaki'nin açıklaması üzerine, yani şundan dolayı.
Çok kısa alayım.
Aslında olayı gösteren bu savaşın tarafı olmayacağız diyor. Şimdi savaşı kışkırtıyorsunuz. Rusya diyor ki gelmeyin diyor, gidiyorsunuz. Her türlü desteği vereceğim diye Kiev yönetimine şey yapıyorsunuz. Şu, yani deyim yerindeyse hani Türk tabirle, halk tabirle aslansın, kaplansın, yaparsın, edersin diye Kiev yönetimi şey yapıyorsunuz. Ve şimdi orada Ukrayna halkı bu savaşta en mağdur oluyor. Biz bu savaşın tarafı olmayacağız. İşte dünyadaki küresel, yani o kadar çok şey var ki söylenecek.
Peki, söyleyecek çok şey var. Evet, ama zamanımız el verdiğince bu kadarını konuştuk.
Zamanımız yetmedi. Ama bunu da söylemek istedim yani.
Ceyhun Bozkurt'a ve Hakan Kılıç'a çok teşekkür ediyorum. Bu arada.